Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli müminler, Ramazan'ın iklimine girmiş bulunmaktayız. Ramazan ayında bizler için saklı olan ve çok mübarek olan, çok değerli olan bir Kadir Gecesi bulunmaktadır. Bu gece Allah Teala'nın ifadesiyle Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Neden daha hayırlıdır? Kadir Gecesi'nde neden Müslümanlar camilere akın akın giderler? Bu akşamın, bu gecenin bizim için ne önemi vardır? Gelin birlikte bunu konuşalım bugün. Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'in nazil olmaya başladığı, inmeye başladığı gecedir. İlk ayet Kur'an-ı Kerim'in İkra, Bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak, İkra ve rabbukel ekrem. Alak suresinin ilk 5 ayeti. Oku, seni yaradan Rabbinin adıyla oku. Okuyla başlıyor. Biz Müslümanlar olarak da Ramazan ayında okumamız lazım. Nereden başlayacağız? Neyi okuyacağız? İlk önce Allah'ın kelamını, Kur'an-ı Kerim'i okumamız lazım. Ramazan ayının girmesiyle birlikte birçok camimizde mukabeleler okunmaya başlandı. Kur'an hatimleri yapılmaya başlandı. Kur'an'ı yeniden okuyarak aslında Müslümanlar Kur'an ile olan bağlarını, Kur'an ile olan irtibatlarını tazeliyorlar. İnsanoğlu sadece bir bedenden, bir cesetten ibaret değildir. İnsanoğlu bir beden, bir vücut sahibi olduğu gibi aslında bir ruha da sahiptir. Bedenimizin gıdasını ihmal etmiyoruz. Yemek yemeyi unutmuyoruz. Yemek saatlerini, yemek zamanlarını kaçırmıyoruz. Ama ruhumuza gerekli ihtimamı, gerekli bakımı sanki yapmakta aciz kalıyoruz.
Ramazan ayı aslında 11 ayın sultanı olarak ifade edilmekte ve bir Müslüman için yeniden bir yenilenme, yeniden bir silkinme, yeniden bir aslında revizyon, bir bakım ayıdır. Oruç ile vücudumuzun bakımını yapıyoruz. <clears throat> Okuduğumuz Kur'an tilavetleri ile ise ruhumuzun bakımını yapmış oluyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz Allah ile konuşmak istiyorsa Kur'an okusun diye buyuruyor. Bu yüzden her Müslüman Kur'an'ı okumalı. Sahabe efendilerimiz de hayatlarında Kur'an'ı okurlardı. Öyle ki okudukları ayetler bazen onlara o kadar tesir ederlerdi ki yani hastalanır, yataklara düşerlerdi. Neden? Bir ayetin verdiği mesajdan, bir ayetin söylediği sözden o kadar ağır gelirdi ki onlara, bazen hasta olurlardı, bazen ise huzura ererlerdi ve huzuru bulurlardı. Kur'an okurken yanlarında olup bitene neredeyse dikkat çevirmezlerdi. Kur'an bizim yüce kitabımız, Müslümanın hayatını çizdiği, hayatını belirlediği kitaptır, eserdir. Kur'an bizlere sadece okunmak için, sadece ölülere okunmak için, sadece kabirlerde okunmak için inmemiştir. Aslında biz Kur'an'ı okuyarak aynı şekilde onu anlamamız da gerekiyor. Kur'an'ı anladıktan sonra onu uygulamamız da gerekiyor. Eğer biz Kur'an-ı Kerim'i hayatımızda uygularsak ancak o zaman onun getirdiği saadet ve mutluluğa ulaşmış oluruz. İnsanlığın huzuru için indirilmiş bu kitap neden huzur getirmiyor? Çünkü biz onu hayatımızda uygulamıyoruz. Ne yazık ki. Birçok insan doktora gidiyorlar hastalanınca ve doktor onlara bir reçete yazıyor. Eve gittikten sonra hastanın o reçeteyi alıp da 5 defa, 10 defa okuduğunu, tekrar ettiğini düşünün. O hasta iyileşebilir mi? Asla. Ne yapması lazım? O reçetede yazılı olan ilaçları alacak, yazılı olan şekilde o ilaçları kullanacak ve ancak o zaman Allah'ın izniyle şifaya kavuşacak. Bizler de Müslümanlar olarak bizim şifa reçetemiz, bizim kurtuluş reçetemiz hem dünyada hem de ahirette Kur'an'dadır. Sahabe efendilerimiz Kur'an'ı okurlar. Özellikle Ramazan aylarında daha bir titiz bir şekilde Kur'an'ın üzerine düşerlerdi. 10 ayeti ezberlerler, onları anlarlar, daha sonra uygularlar. Uyguladıktan sonra diğer 10 ayete geçerlerdi. Bizler de bir yerden Müslümanlar olarak bu Ramazan'ı fırsat bilip bir yerden başlayalım. Hepimizin evinde Kur'an-ı Kerimler var. Ama ne yazık ki bazılarımızın evinde bir askılıkta, yüksek bir mertebede duruyor. Saygımızdan ayaklarımızın altına indirmiyoruz, alçak bir yere koymuyoruz. Ama aynı saygıyı aslında biz Kur'an-ı Kerim'e okuyarak vermemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerimleri artık o tozlanmış raflardan indirmenin zamanı, vakti gelmiştir. Ve bir ömür boyu Kur'an-ı Kerimleri her daim gönlümüze, evimize, çevremize ve yurdumuza anlatmamız gerekiyor. Kendi ahlakımızı, ev hanemizin ahlakını da Kur'an ile süslememiz gerekiyor. Bir grup sahabe efendilerimiz bir gün Hazreti Ayşe'nin yanına gelirler. Hazreti Ayşe'nin yanına gelirler ve derler ki, ey Ayşe, Hazreti Peygamber'in ahlakı nasıldı? Neler yapardı? Bizlere anlatır mısın? Hazreti Ayşe de, siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Diye onlara karşılık verir. Aslında Peygamber Efendimizin ahlakı Kur'an'dan başkası değildi. Bizler Kur'an'ı okuyarak, anlamaya gayret ederek, acaba bu ayeti bize ne diyor? Acaba bu ayeti nerede uygulayabilirim? Acaba bu ayeti doğru bir şekilde anlıyor muyum? Eğer bu derde, eğer bu moda girersek ve bir yerde anlamadığımız illaki ayetler olacak. Anlamadığımız, belki anlayamadığımız o zaman için ayetler olacak. Ama zamanı geldiğinde inanın bana o ayetleri çok güzel bir şekilde anlayacaksınız. Çünkü belki de onu daha yaşamamışsınız. Belki de o ayet daha sizin gönül dünyanıza inmemiştir. Sizin hayatınıza dokunmamıştır. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'i hiçbir daim elden bırakmamak gerekiyor.
Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam bir insan şeklinde geldiğinde "Vemel ihsanu" diye soruyor. Meşhur Cebrail hadisidir. İhsan nedir ya Resulallah? O da diyor ki "En ta'budallâhe keenneke terâhu fe in lem terâhu fe inneke yarak." Allah'ı görür gibi ibadet etmektir ihsan. Sen Allah'ı görmesen de O seni görmektedir. Allah bizim her yaptığımızı bilir. Her yaptığımızı görür. Bu yüzden Allah için gizli olan, Allah için saklı olan hiçbir şey yoktur. Gelin bu Ramazan'da gönüllerimizi yeniden ihya edelim, canlandıralım ve yeniden Kur'an'ın emirlerine kulak verelim ve Kur'an'ı hayatımıza sokalım ve Kur'an'ı kendi aramızda müdarese, mütalaa etmeye başlayalım. Kur'an ayetleriyle konuşalım, Kur'an hakkında konuşalım, Kur'an hakkında sohbetler yapalım. Konuştuğumuz konular hep Allah'ın razı olacağı konular olsun. Nitekim Peygamber Efendimiz ya hayır konuş ya da sus diye buyurmaktadır. Biz hayrı konuşanlardan olalım, Kur'an'ı konuşanlardan olalım ve bu Ramazan'da geçen Ramazan'dan daha iyi Müslüman, geçen Ramazan'dan daha ahlaklı bir Müslüman, geçen Ramazan'dan daha bereketli, daha feyizli bir şekilde Ramazan ayından inşallah ayrılan insanlardan olalım. Rabbimiz ahiretinizi de dünyanızı da hayır eylesin. Yaptığınız ve yapacağınız bütün iyilikleri, hasenatları, güzellikleri kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.